Selamünaleyküm. Hayırlı günler değerli dostlar diyelim. Burada gündüz, orada kuvvetli muhtemelen gecedir değerli dostlar. Ee, değerli dostlar biliyorsunuz e, kaç zamandır video çekmiyorum. Ee, sebebi az çok belli esasen. Yani ülkemizde biliyorsunuz bir deprem oldu. İnsanlar bir felaket yaşadı. Çeşitli sıkıntılar yaşadılar. E, bu süreçteyken de kalkıp video çekmek ya başka bir şey yapmak pek etik ve ahlaki olmaz diye düşündüm. Ona istinaden biraz ara verdik videolara. Yalnız şu anda karşınızdayım gördüğünüz gibi. Şimdi değerli dostlar, bu süreçte ilk öncelikle e, ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. E, hayatta kalanlara Allah sabırlar ihsan etsin. Yaralı olanlara Cenab-ı Hak şifa ihsan etsin inşallah. E, zor bir süreç ülkemiz için. E, gerçekten e, insanlar ağır bir travma geçiriyor. Kaç zamandır biz böyle moralimiz bozuk. Ağlasan olmuyor, sussan olmuyor. Yani ne yapacağını şaşıp kalıyorsun. O yüzden elimizden geldiğince yardımları yapmaya çalıştık. Çok şükür Cenab-ı Hakk'ın e, bize verdiği nimetler doğrultusunda infak ettik. E, yine bunlarla uğraşıyorduk. Buna istinaden biraz video çekemedim. E, süreçlerle ilgili, şununla bununla ilgili şeyler. E, bu arada Instagram profilimde e, depremzedeler için hala bağış kampanyası devam ediyor. Bu benim şahsi bağış olarak, bizim şahsi olarak bağışlarımızı yaptık çok şükür. Ama genel bir bağış kampanyası bu. Instagram üzerinde yapılan, şu anda hatta beş yüz seksen bin dolara yakın bir toplama olmuştu Instagram üzerindeki kampanyadan. Siz de şey yapabilirsiniz değerli dostlar. O bağışa da destek verebilirsiniz eğer hala bağış yapmadıysanız. Instagram profilimde de mevcut. Bütün Instagram platformlarında da bu mevcut. Oradan da bağış yapmaya devam edebilirsiniz değerli dostlar. Allah ülkemizin yardımcısı olsun diyelim. Bu şekil e, bu konunun da e, açıklamasını yapmış olalım. Değerli dostlar, Allah izin verirse inşallah birkaç gün, inşallah birkaç gün sonra video yine paylaşmaya, e, işte süreçleri anlatmaya devam edeceğiz. E, biliyorsunuz çok soru birikti. E, çok fazla soru geliyor bana Instagram'dan, başka yerlerden çok fazla soru geliyor. E, mümkün oldukça cevaplamaya çalışıyorum. Ama dediğimiz gibi psikolojik bir yıkıntı içerisinde olduğu için ülkemiz şu anda şunu veya bunu düşünecek, bunu konuşacak durumda değildik gerçekten. Yeni yeni toparlamaya başladık. Ülkemizde de yaralar yeni yeni sarılmaya başladı. Cenab-ı Hak bir daha böyle bir şey yaşatmasın inşallah diye temenni ve duada bulunalım. Onun dışında değerli dostlar, e, Tijuana ile ilgili çok soru geliyor. E, farklı farklı çok soru geliyor. Bu soruları topla, topluyorum yavaş yavaş. Bununla ilgili bir video daha çekeceğim inşallah. Çünkü Tijuana konusunun yeterince anlaşıldığını e, sanmıyorum. Bununla yani cevap verdiğim halde benzer sorular geliyor. Tabii farklı sorular da geliyor. Doğal olarak insanlar da haklı. Onlara da e, bir şey diyemem. Bu arada tripodum arabada kaldığı için telefonu bu seferlik elimde tutuyorum. Özür dileyerek. E, bununla ilgili de çok sorular geliyor. Cevap vermeye çalışıyoruz imkanlarımız doğrultusunda.
Bununla ilgili bir video çekeceğim. Bu arada geçenlerde hatırlarsanız işte kalacak yeriniz yoksa shelter'larla ilgili bilgi vermiştim size. Hani bu devletin sağlamış olduğu imkanlar, konaklama yerleri var. E, günde üç öğün yemek veriyorlar. İşte içeriği gösterdim. E, süreci anlattım size. İçeride ne yapılıyor, ne ediliyor onu gösterdim. Yatakları gösterdim. İşte yemekhanesini falan gösterdim. Hatta şu ibareyi hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama dedim ki hani birkaç gün burada kaldıktan sonra şeye geçiyorsunuz, e, otele yerleştiriliyorsunuz. Devlet sizi birkaç gün orada tutuyor, sonra otele götürüyor. E, birkaç gün orada kalıp otele geçen insanlar var. Allah izin verirse inşallah gideceğim, o insanların kaldığı oteli ziyaret edeceğim. Orayı size göstermek istiyorum. O e, otelin ortamını bu sefer de. Hani shelter'dan kaldıktan sonraki ikinci aşama olan otel aşamasını da size göstermek, çekmek istiyorum o videoyu. Bir arkadaş var şu anda orada kalan. Ee, Allah izin verirse onu bir ziyaret edeceğim. Orada da bir video çekmiş olurum. Otel ortamını gösteririm. Orada yeme içme süreç nasıl işliyor? İnsanlar nasıl işliyor? İnsanlar ne yapıyor, ne ediyor? Bununla ilgili bir video hazırlayacağım Allah izin verirse. Bir de Tijuana ile ilgili bir iki video daha yapmayı planlıyorum. Bu şekilde dedim, konuyu da özetle söyleyeyim size. Hani niye video çekemiyoruz, niye ara verdik falan. Bununla ilgili bir video duyuru yapmış olayım dedim hani kısaca. Bu şekil bir bilgilendirme yapalım. E, takipte kalın değerli dostlar. E, kanala abone olmayı, Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'da yine ara ara canlı yayın açtım açıkçası. Hani çok da kopukluk olmasın diye. E, ama burada çok açma şansım olmadı. Yani video yükleme şansım olmadı. Çünkü biliyorsunuz bir video yapmak için bayağı zaman ayırmanız lazım. Konuyu belirlemeniz lazım. Soru varsa bu soruların araştırmasını yapmanız lazım. Vesaire vesaire. Orada da biraz ara verdik ama tekrar devam edeceğiz. Instagram'da bu arada canlı yayınları yapıyoruz. Orada da anlık gelen soruları soruyoruz. Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Hemen şu videonun alt kısmında açıklama kısmına yazacağım Instagram adresini. Bu şekil bir dip bir bilgi verelim dedik size değerli dostlar. Ee, şimdilik bana müsaade. Videoların devamı gelecek Allah izin verirse. Takipte kalın. Allah yardımcınız olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Kalın sağlıcakla. Sizin de ekstra merak ettiğiniz sorularınız varsa buradan yine videonun altına da yazabilirsiniz tabii. Onları cevaplamaya çalışacağım ama video olarak toplayıp cevaplayacağım. Tijuana ile ilgili başka şeylerle ilgili soruları yine sorabilirsiniz. Hukuki süreçlerle ilgili sorular sorabilirsiniz. Sizden ricam, cevap verdiğim sorular varsa lütfen videoları izleyerek bunların cevabını bulun zaten. Cevap verdiğim halde aynı sorular sorulduğu zaman bu insanı yoruyor gerçekten. Instagram'da cevap verdiğim sorunun aynısını adam bir daha soruyor. Ya bir şey de diyemiyorum. Belki o da görmemiştir. Hayırlısı, yapacak bir şey yok değerli dostlar. Bana müsaade, dediğim gibi yakında çok güzel videolar gelecek inşallah. Allah ülkemizin yardımcısı olsun. Ölenlere rahmet diliyoruz. E, yaralı olanlara da Cenab-ı Hak şifa ihsan etsin. Kalın sağlıcakla, işiniz gücünüz rast gelsin. Allah'a emanet olun.